Bugün 5 Mayıs Çarşamba, A1 Capital'den herkese merhaba. Küresel piyasalarda dün sert satışlar izledik. Satışların merkezinde küresel çapta teknoloji sektör hisseleri yer aldı. Ardından da Yellen depremi yaşadık. Önce Beyaz Saray'ın harcamaları artırma planı nedeniyle ekonominin aşırı ısınmasını önlemek için faiz artışlarının gerekebileceğini söyledi. Piyasalarda satışlar hızlanınca da enflasyonun ABD ekonomisi için bir sorun olacağını öngörmediğini ve faiz artışı beklemediğini belirtti. ABD'de faiz artırımını kısa vadede olmasa da yaz aylarında risk teşkil etmesini bekliyoruz. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi 415 düzeyinde, ABD endekslerinde yaşanan kar satışları kısmen geri alındığını görmekteyiz. Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Samsar, Türkiye 1 Haziran'da Rusya ile hava ulaşımını yeniden açmaya hazır olacağını belirtmesi son derece olumlu gelişme. Turizm ve havacılık hisselerinde olumlu yansıyacaktır. Euro dolar paritesinde 1.20 desteğinin hemen üzerinde seyir yaşanırken petrolde yükseliş sürüyor. Brent petrol 70 dolar varil direncine yaklaşırken ABD ham petrolde 66 dolar varil seviyesi üzerinde. Yurt dışı veri gündemine baktığımızda seans başlarında Almanya ve Euro bölgesi Nisan ayı hizmet PMI verisi açıklanacak. Öğleden sonra ise ABD tarafında ADP özel sektör istihdam değişimi ve Nisan ayı hizmet PMI verilerini takip edeceğiz. PMI verilerinde değişiklik beklenmezken istihdam değişiminde artış beklenmekte. Yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklenti anketi sonuçlarını takip edeceğiz. BIST 100 endeksinde endeksin yeni güne tepki alımlarıyla başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1420 seviyesinin test edilmesi ve BIST 100 endeksinde yükselişlerin hızlanması durumunda 1430 ve 1445 bandına yönelim görebiliriz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.